Merhaba arkadaşlar, bugün Kurtuluş Ayini, İngilizce adı Coven, İspanyolca adı Akelarre olan filmi size elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Filmin yönetmeni Pablo Aguirre, filmin yazarları Pablo Aguirre, Catel Guello'dur. Evet, bu filmi izleyip bitirince aklıma hemen bir soru takıldı. Cadılar neden hep kadın? Erkek cadı olamaz mı? Ve birkaç araştırma yaptım. İncil'e göre Adem'in cennetten kovulmasına neden olan Havva'dır. Çünkü tutkularına ve arzularına yenik düşmüştür. Bu nedenle şeytanın kadınları çabuk kandırabileceği düşünülmüştür. Cadıcılık kavramı dördüncü yüzyıldan itibaren hayatımıza girmiştir ve söylendiğine göre halen devam etmektedir. Geçen süreçte milyonlarca çingene, rahibe, şifacı, ev kadını, ebe, hasta bakan dul ve yaşlı demek bilmeden milyonlarca kadın katledilmiştir. bin dört yüz seksen dokuz Papa'nın yazdığı Cadı Çekici kitabında kadının çok olduğu yerde cadı çok olur sözleriyle cadıcılık kavramı kadınların üstüne atılmıştır. O zamanlarda erkeklerin hayvan avı için çalışması ve kadınların yalnız bıraktıkları için kadınlar da doğayla iç içe olup bitki, sebze toplayarak çalışması kadınların cadıcılık kavramına daha çok itmişlerdir. Topladıkları bitkilerle şifacılık yapılan kadınların bu kadar çok şey bilmesinden korkan erkeklerin gözünde kadınlar tehlikeli varlıklar olmuşlardır. Evet, filmimize gelecek olursak. Sizlere harika bir film demeyeceğim. Ama filmde çalan şarkılar çok güzeldi. Alta size yorumlar kısmına bırakıyorum, belki dinlemek istersiniz diye. Dağlarda ve gece vakitleri şarkı söyleyip dans ettikleri için cadıcılıkla suçlanıp hapishaneye atılması ile filmimiz başlıyor. Kızlar ne kadar inkar etseler de bir faydası olmuyor. Kurtulmak için erkeklerin denizden gelmene kadar bir hikaye uydurup rahipleri oyalamak, ölmelerini geciktirmek istiyorlar. Ve ana, sen ne kadar güzel rol yaptın öyle. Çok başarılıydın. Rahibin isteğiyle bir şabat töreni düzenliyorlar. O zamanlara güzel bir gönderme yapmışlar. Nasıl zamanlardan geçmişiz. Şimdi ne kadar da keyfimiz yerinde. Cadıcılık ile yazıları okuyunca çok üzüldüm. Ben bu filmi bir kez daha izledim. Kazığa bağlanıp canlı canlı yakılmak ne kadar acı verici bir olay. Bunların yapmalarındaki asıl sebep tekrar doğmalarını engellemek içinmiş. Cadılar şeytanın metresi diye anılıyormuş.
Film için mükemmel değildi ama bir grup küçük kızın üç adet rahibi salak yerine koymaları çok güzeldi. Kızlar çok akıllıydı. Filmin sahnesi e, yemek sonrası yeniden tam tatlı kıvamındaydı. E, bence olması gereken oldu. Farklı final sahnesi düşünemiyorum. Yani her şey tadındaydı. Ben bu filme altı puan verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bir dahaki film seçmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.